Ortak izleme ve belgeleme merkezi kurulmalıdır. Merkez, güncel olarak özellikle Suriye ve Türkiye'deki Alevilere yönelik suçları sistematik olarak izlemeli, belgeleri arşivlemeli ve hakikat temelli bir bellek de oluşturmalıdır. 2. Bilgi, belge ve tanıkları düzenli biçimde toplanmalıdır. Bu materyaller yalnızca tarihi kayıt değil, aynı zamanda uluslararası hukuka başvurular, soykırımın tanınması ve faillerin yargılanması için dayanak oluşturmalıdır. 3. Avrupa kamuoyunu bilinçlendirilmelidir. Alevilere yönelik baskıların küresel bir insan hakları sorunu olduğunu anlatılmalı, kampanyalar, konferanslar ve lobicilik faaliyetleriyle siyasi gündeme taşınmalıdır. Suriye'deki Alevi soykırımının dünyaya etkin bir şekilde duyurulabilmesi için acilen bir Alevi Strateji Enstitüsü düşünce grubu kurulmalıdır. 4. Merkez tarafından hazırlanan raporlar düzenli yayımlanmalıdır. Bu raporlar Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler ve insan hakları örgütlerine sunularak siyasi baskı aracı haline getirilecektir. 5. Uluslararası kurumlara açık çağrımız. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi başta olmak üzere tüm uluslararası kurumları Alevilere yönelik saldırıların durdurulması ve inanç özgürlüğünün güvence altına alınması için derhal harekete geçmeye çağırıyoruz. 6. Hukuki takip ve dava stratejileri. Ayrıca saldırıların durdurulması, inanç özgürlüğünün güvence altına alınması ve soykırımın önlenmesi için diplomatik girişimler bağımsız incelemelerle ve hukuki süreçlerle başlatılmalıdır. Hukuk ve davalara birim kurulmalıdır. Bu birim Suriye ve Türkiye'deki saldırılara ilgili evrensel yargı başvurularını hazırlayacak, delil dosyalarını ulusal ve uluslararası mahkemelere sunacaktır. Örneğin Koblenz davası emsal alınacaktır. Zinciri delil protokolü uygulanacaktır. Tanık ifadeleri, görsel materyaller ve diğer belgeler mahkemelerin kabul edeceği saklama, aktar, doğrulama zincirine uygun biçimde arşivlenecektir. Uluslararası işbirliği ağı oluşturulacaktır. Sivil toplum kuruluşları, barolar, insan hakları örgütleri ve akademisyenlerle koordineli çalışarak delil toplama ve başvuru dosyalarına ortak hazırlanması sağlanacaktır.
7. Dünya Aleviler Birliği Kongresi Çağrısı. Geldiğimiz süreçte 72 milletin birliği öğretisiyle dünyanın her yerindeki ezilen halk ve inançlarla birlikte zulümlere karşı birlikte hareket etmek artık ertelemeyeceğiz bir sorumluluk olarak karşımızdadır. Bu vesile ile öncelikle tüm dünyadaki Alevilerin bir araya gelmesi için Dünya Aleviler Birliği gibi bir yapının oluşumu amacıyla acil kongre çağrısında bulunuyoruz. Bizi yok etmeye, bölmeye çalışanlara inat, dayanışmamızı büyütecek, tarihsel sorumluluğumuzla umudu yeşertecek ve Avrupa'daki ile dünyadaki dostlarımızla birlikte insanlık için mücadele edeceğiz. Geçmişin acılarını unutmadan geleceğin sorumluluğuyla birlikte hareket edeceğiz. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Avrupa Arap Alevileri Federasyonu, Demokratik Alevi Federasyonu, Dersim Tarih ve Kültür Merkezi.
Hepinizin emeğine sağlık.